Milyonluk bir ülkeyim. Genel olarak düşünürsek dünyaya yaklaşık sekiz milyonluk bir insan topluluğu ve kağıda ihtiyacımız var. Sıfır atık projesini doğru şekilde uygularsak e, kullanılmış kağıtlara dönüştürüp daha toplarken ayrıştırarak toplayıp dönüştürüp milyonlarca ağacı kesilmekten kurtarmak mı benim için akıllıca, yoksa ya işte ne yapalım onlar çöpe gitsin, gömelim toprağa, üstünü kapatalım. Efendim biz de yeni ağaç keselim, yeni kağıt yapalım, oh mis gibi kağıt kokusu da güzel deyip buna mı gidelim? Şimdi sadece ekonomik boyutu değil, bunun çevre boyutu da bu anlamda çok önemli. Ya da ne bileyim e, işte camı yeniden dönüştürüp kullanabilirsiniz. Bence ki en önemli kısmı burası. Metalleri yeniden dönüştürebilirsiniz. Bakın e, madenlere herkesin ihtiyacı var, bizim toplumun da ihtiyacı var. Son on yılı, son yirmi yılı, otuz yılı, hatta yüz yılı şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. En büyük kavgalar hep madenlerle ilgili olmuş. Madenlerle ilgili dünyadaki e, genel gidişat içerisinde sorunlar çıkmış. Madenlerin paylaşılmasıyla ilgili işte bu kimi zaman kömür olmuş, kimi zaman petrol olmuş ama illa madenler olmuş. Mesela demiriniz olmasa sıkıntı yaşıyorsunuz çünkü demir için dışa bağımlı oluyorsunuz. Ama bunları dönüştürebildiğiniz zaman yani evet, yeniden madenler için ne bileyim doğayı tahrip etmeniz veya kazmanız gerekmiyor. Milyonlarca lira masraftan kurtuluyorsunuz. Hepsinden önemlisi yani insanların daha yaşanabilir bir çevrede olmasını sağlıyor. Bu yani dinleyicilerimizden bilenler biliyordur. Bilmeyenler için söyleyelim. Yani bir maden cevheri böyle hani e, dağın altın ma- demir madeniyle dolu. Siz de gidip onu getiriyorsunuz gibi bir durum yok. Kayaların içerisinde işte bir ton kayada bilmem kaç gram bilmem ne madeni, bilmem çok yarım gram işte değerli bilmem ne madeni öyle çıkarıyorsunuz yani. Hani bunun için ne gerek var buna? Demek ki en baştan ayrıştırmak, toplamak
Ayrıştırılamıyor, toprağı kirletiyor, canlıların ölümüne sebep oluyor. Bunun da ayrıştırılması, değerlendirilmesi ayrı bir dert.
Leyla Mecnun gibi ama çöl aslında basit olarak şudur tanım olarak. Bitkilerin ve canlıların yaşamasına imkan olmayan veya çok zor şartlarda bulunan yer. O attığınız iki tane kalem pili var ya, incecik kalem pili, dört metrekare alanı çöl haline getiriyor. O bir damla yağı o lavaboya döktüğümüz ki aslında insanlar artık bilinçlendi, dökmüyorlar. Ee, metreküplerce suyu kullanılmaz hale getiriyor. O bir damla yani. Kanalizasyonları tıkıyor zaten, hani lavabodan başlayarak her yer tıkıyor da devasa kanalizasyon tünellerini tıkıyor. Ayrıştıramıyorsunuz, şu oluyor, bu oluyor. Fakat onu en baştan